Tüh Allah, gene mi sular kesildi?
<laughs> Sular kesik değil, su parasını ödeyemediğimiz için bizimki kesik. Elektrik faturası da geldi. 3 güne kadar ödeyemezsek onu da kesecekler. Sen hala evlenmeyi düşün.
Tabii düşüneceğim. 40 yaşına geldim. 2 sene sonra kimse yüzüme bakmaz, evde kalırım. Ondan sonra ikimiz çamaşıra bulaşığa gideriz.
Ah oğlum, ben senin evlenmeni istemez miyim? Koca evde bir sen çalışıyorsun, bir de babanın emekli maaşı var.
Babam erken emekliliğini istedi. İstese daha çalışabilirdi. Şimdi de çalışabilir. Ama o kahvede arkadaşlarıyla çene çalmayı tercih ediyor. Biz çalışıyoruz ya, bura balıya.
Dedenden de bize fayda yok. Senelerdir emekli maaşının üzerine düğüm üstüne düğüm atıyor. Eve 10 para katkıda bulunmuyor.
Onun niyeti başka, sapık dede. O da evlenmek istiyor, benimle yarışıyor.
Bilmez miyim, babamı bana mı anlatıyorsun? Anamın üstüne 2 karı aldı, başlarını yedi, hala akıllanmadı.
Allah Allah. Allah Allah.
Heh, iyi adam lafının üzerine gelir. Biz de senden bahsediyorduk değil mi anne?
Ya, dur senin de çayını getireyim baba.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır, hayırdır.
Rüyamda çok güzel bir pilici yakalamıştım. Şöyle göğsünü tam yiyecektim, adam biri elimi çekti.
Vay anasını.
Ben tekrar uzattım göğsüne, o salak gene çekti elimi.
Vursaydın eline.
Elim sıkıştı bir yere.
Yüzüne tüküreydin.
Rüyadayım, aklıma gelmedi ki. Karar verdim. Ne olursa olsun, kaça patlarsa patlasın evleneceğim. Dayanamıyorum artık.
Hop hop, dur bakalım, sırada ben varım.
Elini çabuk tutan evlenir. Hem ben büyüğüm. Evde büyük bekar erkek varken küçüğe halt etmek düşer.
Onu öyle demezler. Yemek büyüğün, karı küçüğün. <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Ne o, sen de mi rüya gördün lan?
Ne rüyası Selim abi?
Erken kalktın da.
Bugün seninle gazete dağıtmaya gidecektik. Unuttun mu yoksa?
Ha.
Hayırlı sabahlar.
Ne o baba, bu sabah çok erkencisin.
Arkadaşlarla buluşacağız da.
Kahvede tabii.
Hı hı.
Biliyor musun bey, Selim de artık evlenmeye karar vermiş.
Hadi canım.
Durun yahu, Selim'den evvel sırada ben varım.
Baba, rica ederim.
Babası babası yok. İşte bu kadar.
Dede, bu yaştan sonra azanı teneşir paklar.
Beni ancak güzel bir kadın paklar.
Aa!
Ne olacak sapık? İyice azdı artık. Vallahi ben aynı odada kalmaktan korkuyorum.
Aman sen de.
Abi karşı köşeye gelince iki kere korna çal.
Karga bokunu yemeden ne kornası be? Daha herkes uyuyor.
Benimki pencereye çıkacak.
Yok ya. Kimmiş bu seninki?
Çal, çal da bak görürsün. Çal hadi. Tamam gazla abi.
Allah Allah, ne günlere kaldık.
Gördün mü? Nasılmış?
Harika. Dedemle sen çok hızlısınız. Biz yaya kaldık desene.
Şaka bir tarafa abi ama ben senden önce evleneceğim.
Peki ben evde kalmamak için ne yapayım?
Senin yerinde olsam tişörtümün üzerine benimle evlenir misiniz yazdırırdım.
Hadi lan oradan, ben deli miyim?
Bu telsiz ne işe yarıyor?
Dağıtım bürosuyla, gazetelerle konuşuyorum.
Tamam işte, kendine bununla bir kız arkadaş bulsana.
Nasıl yani?
Televizyonda görmedin mi? Bak göstereyim sana. Alo alo, arkadaş arıyorum. Ben Aslan Murat. Arkadaş arıyorum. Ben Aslan Murat. Arkadaş arıyorum, arkadaş.
O aslanı da ne oluyor?
Kod abi o kod.
Ne kotu? Kot pantolon mu?
Ben Bülbül Nilgün. Alo ben Bülbül Nilgün. Aslan Murat beni duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum Bülbül Nilgün. Seni duyuyorum. Ben aslan, aman ben aslan değil. Ben Ateşli Selim. Beni duyuyor musun Bülbül Nilgün?
Çık aradan Ateşli Selim. Ben Aslan Murat'ı arıyorum.
Aslan maslan yok burada. Oynama lan gazetenin telsiziyle. Bülbül Nilgün'müş. Kodu yanlış bu karının. Bülbülmüş. Geveze karı.
5000 lira bozuğunuz var mı?
Var abla. Önce şu bagajı indireyim.
Kalktın mı kızım? Ben de seni uyandırmaya gelmiştim. Kahvaltı hazır, işine geç kalma.
Anne.
Efendim?
Ben çok mu çirkinim anne?
O da nereden çıktı kızım?
Nereden çıkacak? 30 yaşına geldim, hala bir koca bulamadım.
Sen güzelliğine değil pısırıklığına kusur. Koskoca gazetenin arşiv bölümünü yönetiyorsun. Bir adam bulup baştan çıkaramadın. Bak ablana nasıl evlenip mutlu oldu. Abindir. Kahveden dönmüş olacak.
Sabaha kadar gelmedi mi?
Gelmedi kör olasıca. Adam olacağı da yok. Varsa yoksa kumar. Aa, hayırdır inşallah. Bu saatte burada ne arıyorsun? Kocan nerede?
Bıktım o heriften anne, bıktım. Bıktım o heriften anne. Çekilir çile değil, boşanacağım.
Ne? Boşanacak mısın?
Evet anne, boşanacağım.
Ay kızım, kızım sen çıldırdın mı?
Çıldırdım anne, boşanacağım.
Siz Aliye'nin odasına girin. Ben babanla konuşayım.
Peki anne. Ne oldu abla? Kocanla kavga mı ettiniz?
Onu terk ettim.
Aa, ben burada koca diye çırpınıp duruyorum. Sen akılım kocanı mı terk ediyorsun?
Bildiğin gibi değil Aliye. Gece gündüz içiyor. Her dakika sarhoş. Çekilecek çile değil. İçkiden kocalık görevini bile tam yapamıyor.
Aa, abla! İşte böyle evi terk edip gelmiş.
Ne yapalım? Ölüm yok ya ucunda. Sakın kıza yüklenmeyin.
Ya abisi?
Abim ne karışır bana? Önce kendine baksın. Koskoca adam oldu, hala bir iş tutamadı. Baba eline bakıyor, utanır insan. O baba!
Hoş geldin kızım.
Beni suçlamayın, anlatacağım her şeyi baba.
Acelenle kızım, sonra anlatırsın. Hele otur kahvaltımızı edelim.
Babacığım durumunuzu biliyorum. Kendime hemen bir iş arayacağım. Size yük olmak istemiyorum.
O nasıl söz kızım?
Yıllardır otobüs idaresinde çalışıyorsunuz. Elinize ne geçtiğini biliyorum.
Aliye de olmasa nasıl geçinirdik bilmiyorum. Gene de bu ay bakkalın borcunu ödeyemedik.
Yeter hanım, yeter. Kızcağız rahat bir nefes alsın.
Baba.
Ne var kızım?
Bunca senedir otobüs idaresinin kayıp eşya bürosunda çalışıyorsun. Hiç kayıp adam bırakılmadı mı büroya? Koca diye ben alırdım.
Hiç merak etme kızım. Çıkarsa ilk sana haber vereceğim. Her şeyin bir eşref saati vardır.
Bu ne saat baba? 30'unu geçtik, o saat hala gelmedi.
<laughs>
Ali! Aferin kız. Tam istediğim gibi giyinmiş gidiyorsun işe.
Zaten de eve erken teşrif ediyorsunuz galiba. Yüzünüze de bakılırsa pek de şansınız olmadığı anlaşılıyor.
Kız o ne biçim konuşma, şimdi çarparım ha. Yollarda dalga geçmeden doğru işine hadi, yürü.
Oh be!
Hayırlı işler.
Sana da Selim.
Alo alo, ben Aslan Murat. Alo alo, ben Aslan Murat. Aslan Murat.
Başlarım şimdi senin Aslan Muratlığına. Bırak şu telsizi. Hayırlı işler.
Sana da.
Abi be, verin paracıkları!
Bir dakika hanımefendi, bir dakika. Tanımadığınız bir erkek size çiçek veriyorsa bir nedeni vardır.
Öyle mi? Neden?
Çok güzel kokuyorsunuz da.
Sahi mi?
Arap sabunu mu kullanıyorsunuz?
Terbiyesiz.
Ben nerede yanlışlık yaptım ya? Aa.
Cemil,
Efendim?
sen arşive git şu listedeki diyaları alıver.
Olur şefim.
Buyurun, istediğiniz fotoğraf. Bir şey mi istediniz Cemil'cim?
Şu listedeki diyalar lütfen. Biraz acele etseniz iyi olur.
Tabii, şimdi.
Sana kaldı sen. Pis kokmuş şey.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun, istediğiniz diyalar. Kendini beğenmiş şey ne olacak?
Ne o? Kızdırdı mı seni?
Yok canım, bu ne?
Telsiz. Gazeteyle teması bununla kuruyoruz. Bazen de <laughs> erkek arkadaş buluyoruz.
Bazen de. Yok canım.
Vallahi.
Nasıl buluyorsun kız?
Bak göstereyim. Basit. Şu anahtarı çeviriyorsun, şunu açıyorsun, konuşurken düğmeye basıyorsun.
Ha.
Dinlerken de parmağını kaldırıyorsun. Bak göstereyim. Benim kodum Yaban Gülü. Alo, alo, ben Yaban Gülü. Kartal neredesin? Alo, Kartal.
Alo ben Kartal, Yaban Gülü ben Kartal.
Alo, bugün buluşuyor muyuz Kartal?
Saat 6'da aynı yerde, tamam. Yaban Gülü cevap ver.
Anlaşıldı, tamam.
Allah'ını seversen şunu birkaç gece bana ver ne olur. Ay belki kendime bir koca bulurum.
Akşamüstü al. Bir haftada izinliyim, sende kalsın. Gerekirse isterim.
Ah dünyaları versen bu kadar makbule geçmez <laughs> arkadaşım. Ay ben bundan vallahi koca bulurum.
Abi Oya geliyor, dur ineceğim. Sağ ol.
Hadi lan atla aşağı.
Yaşa abi, sen bir tane.
Aa enişte.
Oo Baldız Hanım, nasılsın bakalım?
<laughs> Ben iyiyim ya sen nasılsın?
Ablam beni terk etti.
Ha.
Tutturmuş çok içiyorum diye. Ben güya sarhoşmuşum. Bende hiç sarhoş hali var mı?
Dur enişte kibriti çakma parlarsın valla.
Parlamam, parlamam.
Aman dur.
Bir de bana iftira ediyor. Vallahi yakarım çırasını ha.
Sen önce sigaranı yak enişte.
Bak sen söyle Ali'ye, ben sarhoş muyum?
Yok canım. Hiç sarhoş olur musun? Ayakta duramıyorsun sadece o kadar.
Ben onu almaya geldim. Gene sarhoşsun, erkeklikten kesildin gibi sözler söyledi, gelmedi benimle.
Aman.
Söyle ablana hemen evine dönsün. Vallahi billahi başka karı alırım, görür gününü, tamam mı? İşte o kadar. Görecek bak. Kafasını vurur ben başka kadın alırsam ama iş işten geçmiş olacak.
Alem adam ya.
Senle ne diye barışmadın lan? Ayağımın altına alırsam vallahi bir iki demem gebertirim.
Sana ne be? Koca benim, ev benim. İster terk ederim, ister beraber yaşarım. Enişteni çok beğendiysen sen yaşa onunla. Hah!
Evinden kaçıp burada özgürlük numarası yapma. Aklını başına devşir, hemen yuvana dön. Ben işe gidiyorum.
Yani kahveye.
Hadi kız.
Bu adam beni çıldırtacak.
Alo aslan, yok yok kaplan, panter. Hadi be, hayvanlığı bırak da adam gibi bir kod bul kendine. Alo alo, ben yakışıklı, arkadaş arıyorum kendime. Hey sana söylüyorum telsiz, yap numaranı da güzel bir kız yolla bana. Alo alo, yakışıklı arkadaş arıyor, yakışıklı arkadaş arıyor. Bizim kısmetimiz kesilmiş.
Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor.
Ya Rabbim, yanlış işitmiyorum ya. Bir kadın sesi bu.
Alo. Ne oldu be? Hiç cevap veren yok mu? Allah'ım ne kısmetsiz karıyım ben be. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Aa.
Şşt, kalk. Kalk. Sen de benim duyduklarımı duyuyor musun ha?
Duyuyorum. Karı nerede? Saklama benden azgın herif.
Ah, biz de seni arıyoruz yavrum.
Esas ben seni arıyorum yavrum.
Cevap verin lütfen.
Kapasana şunu Selim abi.
Neyi kapatayım?
Telsizi açık bırakmışsın.
Ah. <laughs> Alo yalnız kalpler, ben yakışıklı. Alo ben yakışıklı. Ben de arkadaş arıyorum.
Seni işittim yakışıklı. Alo alo, yakışıklı nasılsın? Yalnız kalpler, yalnız kalpler seni dinliyor yakışıklı.
Yalnız kalpler mi? Orada kaç kişisiniz?
Ne demek kaç kişisiniz? Ben yalnızım burada. Hem de yapayalnız.
Öyle mi? Yalnız kalpler diyorsunuz peki?
Yakışıklı arkadaşım, çok şakacısın galiba. Yalnız kalpler benim kod adım. Ben tek başına ve yalnızım.
Öyle mi?
Güzel şeyler söyle.
Nasıl yani?
Filmlerdeki gibi.
Ah. <laughs> Alo alo yalnız kalpler. Biz her gece Heybeli'de mehtaba çıkalım mı?
Çok ömür adamsın yakışıklı. Hemen randevu istiyorsun. Daha arkadaş bile olmadık.
Alo alo yalnız kalpler. Arkadaşlığımıza emin ve sağlam adımlarla yürümekteyiz. Hayatın bu acılı ve elemli günlerinde ben de yalnızlığın şifa bulmaz bir kurbanıyım. İnan bana, senin yalnızlığını paylaşmak bana mutlulukların en güzelini verir. Şimdi kendi kendime ne düşünüyordum biliyor musun? Dürtme ulan dürtme be!
Ah, ne diyorsun yakışıklı? Yakışıklı?
Sana değil yalnız kalpler, buna söylüyorum.
Söyle bana da bir arkadaşını bulsun.
Dur ya, patlama be!
Bana mı dedin?
Bir dakika yalnız kalpler. Alo bir dakika. Araya başka ses karıştı. Dur be dede.
Dede mi? Kimmiş o dede?
Kod adı dede olan bir bunak.
Söyle, söyle,
Çık ya, çık aradan diyorum sana, çık lan. Çık dedim, dede misin nesin ha?
söyle hadi.
Dede misin, bunak mısın, nesin, çık aradan, çık aradan.
Alo yalnız kalpler, bak sesi kesildi dedenin.
Söyle, bana da arkadaşını bulsun.
Alo alo yakışıklı, bak ne diyeceğim. Alo yakışıklı, bu gece hatlar çok karışıyor. Yarın akşam aynı saatte konuşuruz, tamam mı?
Oldu yalnız kalpler, tamam. Allah!
Efendim?
Allah rahatlık versin.
Sana da yakışıklı. Allah'ım bin şükür. Boşu boşuna isyan etmişim.
Oldu bu iş.
Çok hızlıydın abi.
Hı.